Hoş buldum. Nasılsın? Sen beni mi bekliyordun?
İyiyim. Evet.
Hayırlı mübarek bu ayda daha çok insanlarımıza gitmeye gayret ediyoruz. Bu nasıl tatlı bir maşallah nasıl?
Çok zeki Sayın Valim maşallah.
Belli ya, belli mi?
Saygılı, sevgili.
Sizin 3.
Kaça gidiyorsun sen? 3'e gidiyor. Dersler nasıl? Okuyacaksın değil mi? Ne olacak?
Futbolcu.
Üniversite falan okumaz mısın? Bence oku.
Okurum.
Yani. Tamam.
Doktor da olurum.
Bence süper olur.
Diyorum oğlumu.
Allah'ın izniyle. Çok da bekletmeyiz zaten. Geri göndeririz.
Hadi oğlum, Allah'a emanet.
Gel. Hadi gel. Hadi diğer taraftan gel. Amca biz bakarız ona bir, tamam mı? Tamam hadi. Hadi görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Evet, evet. Bu saatimiz büyük bugün. Ya. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk Ökkeş. Ökkeş bak misafirimiz büyük mü? Bura valilik o makam odası. Kayra. Ben çok mutlu oldum seninle böyle tanışmaktan.
Ben de.
Yerine getirmiş olduk değil mi? Beraber gezme isteğini.
Aynen öyle.
Gezmiş olduk yani. Hem de buraya geldim.
Aynen. Aynen. Vallahi çok teşekkür ederim Sayın Valime. Böyle gezdirdi beni. Çok mutlu etti. Ben Sayın Valime çok merak ettim odasını. Kendisini çok merak ettim. O yüzden tanımak istedim.
Çok teşekkür ederim. Biz çok mutlu olduk Kayra seni misafir etmekten.